Efendim herkese merhabalar. Yeni bir videoda karşınızdayım. Çok önemli bir konuya geldik. İmara açılacak bölgeler konusu. Yani şöyle bir planlama var, imar planı, ama henüz imara açılmamış ama nüfusun genişlemesi ve diğer faktörlerden dolayı bir bölgenin imara açılması söz konusu. Peki bu imara bu bölgeleri kim açıyor, nasıl açılıyor, ne zaman açılıyor? Bunu çeşitli konularda değindik. Ama burada tekrar bu konunun üzerinden geçmekte fayda var. Şimdi yapmamız gereken şey, öncelikle bu konuyu nereden araştırıyoruz? Hemen Google'a giriyoruz. Google'a çevre düzeni planı yazıyoruz. Çevre düzeni planını biliyorsunuz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yapıyor. Bastığınız zaman çevre düzeni planı ilk ortaya çıkan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın 1/100.000 ölçekli çevre düzeni planları ortaya çıkıyor. İşte biz imara açılacak yeni bölgeleri 1/100.000 bazında ilk önce burada Türkiye haritasından görüyoruz. Bakın Antalya'nın üzerine gelip tıkladığınızda Antalya, Burdur ve Isparta'da yeni bölgeler, İzmir ve Manisa'da neresi açılacak, Balıkesir, Çanakkale'de neresi açılacak. Gördüğünüz gibi İstanbul, Bursa ve diğer Eskişehir, Ankara, işte Bolu, Düzce, tüm bu bölgelerin kapalı olduğunu, işte burada da Mersin'den sonra Gaziantep galiba, bu bölgelerin kapalı olduğunu görüyorsunuz. Bunlar da çok sürekli olarak askıda olan ve sürekli değiştiği için bu şekilde gösteriyor. Ama atıyorum bundan bir ay sonra girdiğinizde bu bölgelerinde aktif olduğunu görebilirsiniz. Şimdi işte bu haritanın nereden bulacağımızı öğrendik. Burada da tabii mesela diyelim ki içine herhangi birinin girelim. Nereye girelim? Aydın, Muğla, Denizli'ye bir girelim bakalım. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde gösteriyor. Peki nereye bakalım istersiniz? Şuraya bir bakalım diyelim. Bu şekilde burada bir harita açılıyor. Şimdi burası harita açılmasını bekliyoruz. Evet, harita açıldı. Üzerine tıkladığımız zaman haritanın içine girmiş oluyorsunuz ve buralardan sağ sol yaparak tıklayabilirsiniz. Tavşancıl, Neos'u, Sisam Adası. Şöyle yapalım. İşte bakın, gördüğünüz gibi benim size gösterdiğim bir Kuşadası, Davutlar, Alanı çıktı. Yani şu haritayı da ben aslında buradan almışım demek ki. Şimdi buraya bakıyoruz. Burada baktığımız zaman çeşitli renkler, çeşitli çizgiler görünüyor. Sarı var, işte turuncu var, kahverengi var, yeşil var, yeşilin başka tonları var. Burada bir takım şeyler var. Bunlar nedir? Yani bunu okumayı bilmek gerekiyor imara açılacak bölgede. Bunu da burada lejantlardan okuyoruz. Lejantlardan. Şimdi buraya baktığımız zaman burada işte tarım arazisi var, çayır, mera var, sulama alanı, tigem arazisi, orman alanları. Genelde orman alanları, bakın mesela askeri alanlar filan, bunlar yeşil renkle gösterilir. Kahverengi görmüştük. Nedir bunlar? Kentsel yerleşim alanları. Sarılar kentsel genişleme alanı. Bakın bu sarılar bizim için önemli. Çünkü neden? Kentsel genişleme alanlarını gösteriyor. Kırsal yerleşme alanları da genelde işte köylerin olduğu yerleri gösteriyor. Şimdi bu tabii büyük bir tablo. Bu tabloyu nereden buluyoruz? Bu tabloyu nereden buluyoruz diye bakacak olursak bunu da tekrar burada lejantlara geldiğimiz zaman bakın burada lejantlar var. Burayı tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün lejantlar buraya dökülmüş oluyor. Bunu tabii küçültemiyoruz. Yani bu şekilde kaydedilmiş. Burada bakın turuncu alanlar turizm tesis alanları. Daha açık renkli olan tercihli kullanım alanı ekoturizm. İşte günübirlik alan, işte golf alanı bakın. Orada biliyorsunuz bir alan vardı. Golf alanı olarak belirlenmiş. Bayağı da büyük bir yerdi. Golf alanı olarak belirlenmiş. İşte bu mor renkler, bunlar genelde sanayi alanı, küçük sanayi alanı. Bakın çizgilerin farklılıklarından oluşuyor. Tabii renkler de farklı. Konut dışı kentsel çalışma alanları, organize sanayi bölgesi, işte sarı renkler kentsel genişleme. Yani dolayısıyla da buradan tekrar şeye baktığımız zaman şuraya gelelim. Burada bakın demek ki buralarda genişleme olacak. Anlatabiliyor muyum? Yani imara açılacak bölgeler burada zaten belli. Dolayısıyla da size bir arsa, şuralarda bir arsa olduğunu düşünün. Burası imara açılacak ve ileride genişleyecek bölgeler oluyor. Dolayısıyla da bu konu çok önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Tekrar biz devam edelim şeye. İşte BİTES planlama, il sınırları, ilçe sınırları, belediye sınırları olarak bir de bu tarafa bakalım.
İşte dedik ya, teknoloji geliştirme bölgesi, işte tarımsal alanlar, orman alanları, askeri alanlar, işte sit alanları. Genelde bakın sit alanları birinci ve ikinci derece arkeolojik sit alanı. Yani gri bölgelere baktığınız zaman oralarda sit alanı olarak belirlenmiş oluyor. İçme suyu kaynakları, kayalık taşlık, hava yolu alanları, enerji sulama, barajlar böyle gök mavisi şeklinde, deniz, gölet, katı atık merkezleri, demir yolları o şekilde gösterilmiş. Yani bir de buradan ben bunun çıktısını almıştım. Buradan toplu olarak baktığımız zaman işte burada bütün bu renklerin okunması, ezberlenmesi gerekiyor. Zaten birkaç defa buna baktığınız zaman ilgilendiğiniz bölgeyle alakalı olarak yani nasıl bir genişleme olacağını buradan görebilirsiniz. Kayalık taşlık alan. O gri alanı arıyorum da hangisi acaba diye. Herhalde şu şey alanı olarak geçiyor. Şimdi gördüğünüz gibi turizm alanları, işte mor renkler sanayi alanları olarak geçiyor. İstanbul'a baktığınız zaman gördüğünüz gibi İstanbul'da çok fazla bir genişleme alanı yok. İşte Hadımköy'de, Değirmenköy, Silivri Kumburgaz, Kayabaşı, Maltepe, Ağva, Şile ve Orhanlı'da bir miktar genişleme alanları olduğunu görüyoruz. Yani bugünkü konumuz neydi? İmara açılacak bölgeler nasıl tespit ediliyordu? Bu şekilde bakabilirsiniz. Tabii bu yetmez. Bunun Büyükşehir Belediyesi var, bir de belediyeler var. Oralara da bakmak gerekiyor. Onların da 1/1000'lik planlarında bu durum ne aşamada olduğuna bakmanız lazım. Ama genel olarak baktığımız zaman bu İstanbul, yani bütün Türkiye'nin 1/100.000'lik ölçekli planlarını burada Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan bulabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.